Evet. <clears throat> Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Evet. Konumuza geçelim hemen. Bu videoyu biraz kısa tutacağız. İnsanların Allah için birbirlerini sevmeleri. Başlığımız bu. Müminlerin her şeyden önce birbirlerini Allah için sevmeleri lazımdır. Allah-u Zülcelal Kur'an-ı Azimüşşan'da kendi rızasını talep ederek birbirlerini sevenleri methederek şöyle buyurmuştur. Daha önceden Medine'yi yurt edinmiş ve kalplerine imanı yerleştirmiş olan kimseler kendilerine hicret edip gelenler ve onlara verilenler karşısında içlerinde bir kavga duymazlar. Kendileri zaruret için bulunsalar ve onları kendilerine tercih ederler. Haşr suresi 9. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nefsimi kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki siz iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Diğer bir hadisi şeriflerinde ise kendisinde şu üç huy bulunan kimse imanın tadını alır. A. Allah ve Resulü her şeyden fazla sevmesi. Allah ve Resulünü her şeyden fazla sevmesi. B. İnsanın başkasını yalnız Allah rızası için sevmesi. C. Ateşe atılmaktan nasıl hoşlanmıyorsa tekrar oraya dönmekten hoşlanmaması. Buhari. Hazreti Hüseyin radıyallahu an şöyle rivayet edilmiştir. Allahu Zülcelal kıyamet günü bütün insanları mahşer alanına topladığı zaman şöyle nida edilir. Dünyadayken Allah'a dost olanlar nerede? Bu nida üzerine bir grup insan kalkarlar ve cenneti alaya doğru ilerlerler. Cennetin kapısına gelince meleklerle karşılaşırlar. Melekler onlara siz kimsiniz diye sorarlar. Onlar da biz dünyada Allahu Zülcelal'in dostlarıydık derler. Melekler Allah'a nasıl dost olmuştunuz diye sorarlar. Onlar da biz dünyadayken Allah için birbirimizi seviyor, Allah için birbirimize ikramda bulunuyor ve Allah için birbirimizi ziyaret ediyorduk derler.
Bunun üzerine melekler haydi cennete girin. İyi amel işleyenlerin mükafatı ne güzeldir derler. Huzeyfe el-Adevi radıyallahu anh'a demiştir ki, Yermük Harbi'nden amcamın oğlunu arıyordum. Yanımda biraz su vardı. Kendi kendime eğer yaşıyorsa ona biraz su vereyim diyordum. Bir süre sonra onu buldum, yaralı olarak yaşıyordu. Sana biraz su vereyim mi diye sordum. Başıyla evet diye işaret etti. O sırada bir adamın inlediğini duydu. Yine başıyla suyu ona ver diye işaret etti. Adamın yanına gidince sana su vereyim mi diye sordum. O da evet dedi. Tam o esnada başka birinin inlediğini duyunca bana o adamın yanına git dedi. Ben de o adamın yanına gittim. Yanına vardığımda son nefesini vermişti. Derhal diğer adamın yanına döndüm. Baktım o da ölmüş. Amcamın oğlunun yanına koştum ama o da ölmüştü. İşte mümin kardeşlerini Allah için sevmek ve onları kendi nefsine tercih etmek böyledir. Bizden öncekiler bunu yaptıkları için fazilet sahibi olmuşlardı. Cennet onlara helal olsun. İnsanın kalbinde mümin kardeşlerini Allah için sevme duygusu kuvvetlendikçe bu sevgi kendi sahibini dostluğa yardım etmeye, sevdiğini malıyla, canıyla ve diliyle müdafaa etmeye teşvik eder. Allah için olan sevgi bir kimseyi şahsı için değil de ahiret nimetlerini kuşanmaya vesile olmasından dolayı sevmektir. Onun için Fudayl bin İyaz radıyallahu anh demiştir ki, bir kişinin mümin kardeşinin yüzüne sevgi ve merhamet duygularıyla bakması kendisi için bir ibadettir. Unutmamak lazımdır ki Allah için mümin kardeşlerini seven kimseler sevgilerinin miktarınca mükafat ve sevap kazanır. Mümin olan kimseleri ancak mümin olanlar sever. Mümin olan kimseye buğz etmek münafıklık alametidir. Onun için bir kişi mümin kardeşine buğz ettiği zaman dönüp kusuru kendisinde aramalıdır. Ahmet bin Havari radıyallahu anh'a, Süleyman-ı Darani radıyallahu anh'a falan adamdan hiç hoşlanmıyorum dediği zaman Süleyman-ı Darani Hazretleri ona dedi ki, bu zattan benim kalbimde hoşlanmıyorum. Fakat bu hal belki de bizdendir. Belki de biz salih değiliz. Nefsimiz bize vesvese verdiği için.
Onu sevmiyoruz. Ama ne olursa olsun onu sevmeye çalışmalıyız. Bu söz hepimize büyük bir derstir. Şayet biz Allah için olursak mümin kardeşlerimiz de sevecek bir haslet muhakkak buluruz. Çünkü onlar Allahu Zülcelal'e iman etmişlerdir. Eğer onlara sevgi gözü ile bakarsak mutlaka kalbimizde onlara karşı sevgi oluşur. Ama daima kusur aramaya çalışırsak şeytan ve nefs bizi peşine takarak mümin kardeşlerimize karşı kalbimizi kin doldururlar. Bir adam İbrahim bin Ethem radıyallahu anh'a arkadaş olmuştu. Onun yanından ayrılacağı zaman ya İbrahim, bende bir kusur gördüysen beni uyar dedi. İbrahim Ethem, sende ne bir ayıp ne de bir kusur görmedim. Çünkü sana sevgi gözüyle baktım. Onun için sende gördüğüm her şey hoşuma gitti diye cevap verdi. Tabi burada şunu da belirtmekte fayda vardır. Allah için sevmenin yanında Allah için buğz etmek de vardır. Nasıl mümin kardeşlerimizi Allah için seviyorsak onlar Allahu Zülcelal'in Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in emir ve nehilerini açıkça kimselere de açıkça buğz etmemiz lazımdır. Böyle işler yapan kimseleri gördüğümüz zaman gücümüz yetiyorsa elimizle, gücümüz yetmiyorsa dilimizle, buna da gücümüz yetmezse kalben buğz etmek lazımdır. Nasıl Allah için birbirlerini sevenlere Allahu Zülcelal mükafat verecekse emir ve nehilerini açıkça çiğneyenlere de ve buğz eden kimselere de azap verecektir. Evet, Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, abonelik eklemeyi unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun sevgili dostlar.